Kurulduğu yıldan beri gençlere ve vatandaşların her kesimine hizmette bulunan ve vatandaşlara yönelik etkinlikler düzenleyen Badıllı Derneği, her sene olduğu gibi bu yılbaşı gecesinde de Mekke'nin Fethi programını Hamurkesen Köyü'nde gençlerle ve Hamurkesen Köyü sakinleriyle birlikte gerçekleştirdi.
آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Yapılan programa Badıllı Derneği Başkanı İbrahim Halil Baydilli, Badıllı Derneği Gençlik Kolları Başkanı Muhammed Şaban Çalışkan, İş İnsanı Ahmet Yakıcı, Hamurkesen Köyü sakinleri, Badıllı Derneği üyeleri ve gençler katıldı. Düzenlenen program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlarken Hatip Melle Salih Köksal sohbetiyle etkinliğe katılan herkes duygulandı.
Ezmana ji Rabbil Alemin Subhanehu ve Teala ra salat û selamê Xuda li ser dermanê derda Sultanê Gula.
Sohbetin ardından program ilahi sanatçısı Ramazan İdem'in seslendirdiği ilahilerle devam etti. Mekke'nin Fethi programı hakkında konuşan Badıllı Derneği Başkanı İbrahim Halil Baydilli şu ifadelere yer verdi.
Badıllı Derneği'nin her yıl geleneksel olarak düzenlemiş olduğu Mekke'nin Fethi programını bu, bu sene de düzenlemiş olduk. Katılan katılamayan bütün akrabalarımıza teşekkür ediyoruz. Her çarşamba Badıllı Derneği'nde toplantımız var. Bütün akrabalarımızı orada bekliyoruz.
Badıllı Derneği Gençlik Kolları Başkanı Muhammed Şaban Çalışkansa amacımız gençlerin iyi bir yolda yürümesi diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Önce ahlak ve maneviyat düsturuyla yola çıktığımız, birliğin, beraberliğin teminatı olan Badıllı Derneği'ni bütün akrabalarımızla birlikte ileriye taşımak, hakkı, hakikati ve yeryüzündeki adaleti yaymak için mücadelemiz devam etmektedir. Bu mücadelede tabii ki barikatlar olacaktır, tabii ki sıkıntılar olacaktır. Biz bu sıkıntıları birlikte atlatacağız. Biz bu sıkıntıları birlikte atlattığımız gibi geleceğe resim tutan ve gençlik gelecektir düsturuyla hareket eden bir birliği oluşturacağız inşallah. Hiçbir menfaat bekle, beklemeksizin yarınlara daha güzel ulaşabilmek için bu mücadelemiz devam edecektir. Bütün akrabalarımıza teşekkür ediyoruz. Saygıyla ve sevgiyle karşılıyoruz.
İş insanı Ahmet Yakıcı ise katılan herkese teşekkür ederek şöyle konuştu.
Allah razı olsun. Bugün burada Hamurkesen Köyü'nde böyle bir program gerçekleştirdik. Ee, e, tüm akrabalarımızla beraber bir aradayız. Bu tür programların devam etmesi dileğiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.